Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Survival serisine başlıyoruz. Ben normalde arkadaşlar videoma başlamıştım. Ancak videom hata verdi. Şarjım bir anda kapandı, bitti. Ve beni yani video silindi. O yüzden yani ben birazcık madene girdim. Daha ilk bölümdeyiz. Onu şimdiden söyleyeyim. Bu şekilde. En son yani ben mağarada kömür kasıyordum. Kömür kasmaya devam edeceğim. Zaten o kısımlar azıcık da olsa sıkıcıydı. O yüzden mecbur artık oraları yayınlayamayacağım. Kusura bakmayın.
Buradan hemen hızlıca kömürlerimizi alıyoruz. Evet. Bunu da aldım. Bunu da alalım. Evet, buradaki tüm kömürleri sömürdük.
Şimdi burası da yani maden. Burada bir sürü maden var yani ben onu gördüm. Ve gece oluyor yani bu da demek oluyor ki canavarlar çıktı. Görmüş olduğunuz gibi hepsi de çıkmış. Ben şu şekilde bir şey yapmam lazım. Bunların tamamını yapıyorum. Ve şuradan bunun yerine bunu alıp
Burayı arkadaşlar kapatacağım. Şöyle burayı kapatalım. Ki
canavarlar giremesin. Lan oğlum o bir noktadan da girecek, daha az kalsın. Daha giremezler. Lan.
Amanın o ne?
Oha. Giremezler dedim. Girdi lan. Neyse alırız. Aldık. Ölecek misin? Öldü bu da. Evet. Bu kim? Ha. Bu şey lan. Bunlar köylü. Bunlara şey yapıyorsunuz. Levelle. Bunlar çalışıyor. Yani çalışıyor demeyeyim de level ile. Yani level atlarsanız bunlardan alışveriş yapabiliyorsunuz. Öyle diyeyim. Tamam zaten abi buraya çok biri de gelmez. Onlar zekiymiş, onu anlamadım. Ya şu köylüye de bir vurmasam. Yeşil kum bloğu var. İhtiyaç 18'e bundan alınıyormuş. Buna 30, buna yeşil kum bloğu falan diyor yani. Bunlar diyor. Bunlar gereksiz şeyler. Bence.
Evet, ben şimdi meşalelerim nerede benim? Ha, meşalelerim buradaymış.
Meşalelerimle buraları bir aydınlatacağım ki yaratıklar spawn olmasın. Evet. Buralarda artık yaratık spawnlanmaz. Ben kömürlerimi kazmaya devam edeceğim. Şuradan hızlıca. Mangal kömürü yap diyor. Bu mangal kömürü nasıl oluyor? Normal odun kömürü yapmamız gerekiyor. Onu istiyor bizden. Tabii gerçek hayatta odun kömürü yapması çok uzun sürüyor. Hem de bayağı uzun sürüyor. Buradan bir level verdi ödül olarak bize. Artık ikinci
Level olduk. Evet. Hemen ne yapalım o zaman? Hiç odunumuz var mı? Odunumuz yok galiba. Aynen. Hiç odunum yok benim. Ben buraya bir şu ocağımı koyacağım. Tavuklarımı atacağım. Dur. Tavuklarımı atıyorum. Şurada da az, bu kadar yeter yani. Bu kadar kömür artık.
Amanın o ne?
Aa, örümcek geliyor. Gider misin? Aa, bir şey çıktı.
O ne?
Örümcek ayağı. Ne işe yarıyor ki bu? Bilmiyorum artık. Ama çıktı mı çıktı. Neyse.
Yeter!
Şimdi benim yatak falan yapmam lazım. Normal olarak tabii. Şimdi şuradan hemen bakalım yatak. Bu ne?
O ne?
Yengeç çubuk. 10, 15 tokluk kurtarmak için yiyin. Gıda zehirlenmesinden haberdar olun. Bu zehirli bir şey. Bunun için ne diyor? Yün. Ha, yün lazım bize. Tamam abicim, ben hemen o zaman koyun aramaya çıkacağım. Hadi bakalım dışarı gençler, vs atmaya çıkıyoruz. Hazır mıyız? Buradan üçünü de alayım. Bunların hepsini de alıyorum. Hadi bakalım. Hatta ben şimdi dışarıda mal gibi ölürsem diye ben şuraya chest'ime şeylerimi koyayım mı? Hatta yo, ben ölmem ki abi. Bakın bu sakız bizi uçuruyor. Evet. Sakızımızı yedik ve 10-20 saniye falan böyle uçuyoruz böyle. Bu bizim buradan çıkmamızı sağlıyor. Lan ya bak, onlar da bana vurdu, destek oldu arkadan, görüyorsunuz mu? Tamamdır. Şimdi onlar benim peşimden gelmeye çalışacak. Tabi gelemeyecekler. Ben ekmek yerine şunu alayım.
Biraz fazla karanlık biliyorum. Videoda kötü de gözükebilir. Ama merak etmeyin. Şimdi ben abi buraya şey çekmek istiyorum. Bir şey yani. Bir şey falan çekebiliyor muyuz? Öyle yani bir şey var mı öyle olaylar falan? Burada gece diyor. Buraya bir şeyler var. Foto diyor. Değiştirme modu diyor. Geç abi, hatayı ayarlar. Yani anlamadım. Abi ama çok şey var dışarıda ya. Ben geri döneceğim abi. Dışarı çok dolu. Gerçekten yani çok dolu. Abicim sizi bir alayım ben. Hatta sizi sizin silahınızla öldüreceğim. Bunlar çok zeki lan, baksana. Aga bunlara çok fazla zeka koymuşlar lan. Bunlar Minecraft'taki zombilere benzemiyor. Abi bunlar niye ölürken böyle çok kötü bir şey yapıyorlar? Garip ne? Garip incik. Garip incik ne abi?
O ne?
Şuraya birazcık daha bunların zekası yetmeyecek bir şey yapalım. Tamam, bunların zekası artık bu kadar yetmez yani. Yetiyorsa da ne diyeyim. Benden daha zeki olurlar. Şimdi. Bu ne? 25 tokluk kurtarmak için yiyin. Gıda zehirlenmesinden haberdar olun. Bu ne? Yenek. Ha. Bunları öldürünce toplarsın diyor. Aa, düzenle var. Tür var. Tümü donanım. Ha, donanımda yok. Bloklarda bunlar var. Malzemelerde bunlar var. Tümü diyeceğiz. Tamam. <clears throat> Şimdi ha, bal kabağı falan bunlar böyle yapılıyormuş. Falan filan diyor. Peki. Hiçbir şey anlamadım. Ha. Hadi bakalım gidiyoruz. Ve sabah olunca bu yaratık... Aa, koyun. Hadi koyun. Koyun koyun. Koyuna koyun. Hadi bakalım gidiyoruz. Koyun. Buraya gel. Aa. Merhaba. Bana bir şey ver. Yün ver bana. Yünün bana lazım. Verdin mi lan? Verdi mi? Çok güzel. Hah, vermiş.
Evet. Hadi bak, aa, koyun eti. Çiğ koyun bacağı. Çiğ mi yedik ama hadi bakalım zehirlenmezsek iyidir. De, dur dur. Ben mükemmel parkur yeteneklerimi kullanarak nasıl da çıktım görüyor musunuz? <coughs> Ölüyordum. Bizim crafting table nerede? Lan. Lan crafting table'ı nereye koydum? Kırdım mı lan yoksa ben onu koyup? Kırmış mıyım? Evet. Kırmasam ne oluyordu sanki acaba? Hop. Yatağımızı yaptık. Yay. Buraya gündüz uyuyamazsın diyor. Evet. Baltayla kırılıyormuş. Benim de baltam yok. Hemen yapalım o zaman. Hemen taşlarımızı kırdık. Şuradan azıcık şey yapalım. Bundan yapalım. Yes. Buraya gel. Bunu al. Hop. Şunu alalım şimdi. Birader sen bana bir şey vermiyorsun. Bence sen öl. Belki bir şey çıkar. Hadi bakalım. Ya yok, bu öldürülmüyor. Hadi bakalım. Şunu alalım. Crafting table'ımızı da alalım. Meşaleleri almaya gerek var mı? Alalım ya. Ay, bir şey bırakmak istemiyorum ben orada. Geride. Bu arada videomuzda kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. 15 dakika falan da olsa yeter. Şimdi gidelim bakalım. Bu kaç tokluk veriyor? 35 tokluk veriyor. Tamam abi, benim daha 15 tokluğum var. 15 tokluk için bir şey var mı? Bu kaç veriyor? 25 tost. Ay, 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 <laughs> konuşamıyorum. 25 tokluk veriyormuş, evet. Gidiyoruz bakalım. Şimdi ağaç kıralım. İyice. Ve ondan sonra hızlı bir şekilde ilk başta bir ev yapacağız. Gece olmadan. Evet. Lan bunu da aldım. Evet. Çıkalım bakalım. Onu kıramıyorum. Bunları alalım hızlıca. Evet arkadaşlar, ve aynı zamanda siz de ben bunları kırana kadar aşağıdan like atıp abone olup bir de bir yorum bırakırsanız beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Evet. Zaten artık yani iyi şeyler yapabilmek için yeni ekipmanlar da ihtiyacım vardı ve yeni ekipmanlarımı da aldım şu anda elimde. Umarım size daha kaliteli videolar yayınlamaya devam edebilirim.
Dedikten sonra hemen şunları bir kıralım. Evet ya, tamam, yeter bu kadar. <laughs> Şimdi bu arada biraz hastayım. Burnum şey böyle. Bunların hepsini böyle bir basılı tutaraktan yapalım hepsini. Evet, fazlasıyla odunumuz oldu. Evet. Tamam. Kaç stack odunumuz oldu? 4 ya 3 stack diyeceğim. Şimdi güzel bir alan var mı? Bakalım. Boş olan güzel bir alan. Şu tepeliğe yapabiliriz. Şu tepeye. Aynen, şu tepeye boşmuş. Baktığıma göre yani. Boş gözüküyor. Gidelim bakalım gerçekten de boş mu? Şöyle gidelim. Hop. Hem o tepede koyun falan da olur belki. Yani hayvan da olur diyeyim. Koyun demeyeyim de. Şuradan çıkalım bakalım. Koş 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 koş. Buradan bir kat daha yukarı. Evet. Çıktık. Aa, yine bunlar. Bu işte gençler, bunlardan sürekli rastgele bir şeyler çıkıyor böyle. Yiyecek olsun işte. Bir sürü rastgele item çıkıyor. Mesela bunu da kıracağım. Bunda da siyah boya vermiş. Bir tane daha koyun var. Sen de alalım. Heh. Bunu da aldık. Ha, bir de şu kömür görevini yapmak için şuradan azıcık daha bir odun alayım. Sonra da tamam.
Bu kadar odun yeter. Şimdi evimizi bir yapacağız. Tamam, seni de aldım. Burası iyi. Buradan daha düz bir alan. Aslında birazcık karşım. Biraz şurası düz gibi. Bakın buradan daha düzse oraya geçelim. Bir dakika. Şuradan ayarlardan kontrol değil. Gelişmiş. En uzaktayım görüş mesafesini. Şuralarda gösterir mi? En uzak deyince kastırıyor ama yok. Yok abi, orada bir sürü ağaç varmış. Boş verelim. Şunu yeniden ortaya çekelim. Şimdi kasması gider zaten. <coughs> Şimdi. Lan niye kasması gitmedi ki? Hadi yakın diyelim bari. Kasması gidince ortaya çekeriz. Şimdi. Buradan minik tatlış bir ev yapacağım şimdi. Evet hadi. Bloğu koyamıyorum ki. Heh, tamam, şimdi çankları ortaya çekebiliriz. Heh, tamam, şimdi gitti. Evet. Şuradan hemen. Ya geçici bir barınak yapacağım şimdilik. Bakalım kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a 5, 5 tamam. Tam ortalık değil mi? Umarım yanlış saymamışımdır. Gözümden kaçtıysa da kusura bakmayın, yanlış saymamışım galiba. Evet. Koyamıyorum. Şimdi koydum.
Eve cam yapar mıyım? Yani bilmiyorum ya. Ama zaten geçici bir ev. Ama şimdi geçici de yine yapalım ya. Bir şey olmaz. Ne olacak öyle camsız falan mı durak abi? Yani güzel bir ev olsun istiyorum ben yani. Buradan buraya bize yeter. Dur lan. Oğlum kendim Bed Wars oynuyorum zannettim. Gaza gelmişim. Ah dur, bunları kırmayacağız. Bunlar kaliteli. Kaliteli ne ya? İşte olması gereken bloklar. Şurayı da kırdım. Şunları da bir alalım. Tamam. Şimdi şunun yerine hemen küreğimizi alalım. Şunu kıralım. Dur. Bunu da kırdık, güzel. Tamam. Yani kötü bir ev değil ama aslında berbat bir evet. Berbat bir ev. Hemen buradan çıkalım bakalım. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş? Hemen bakacağım. Videomuz bayağı bir sınırı aşmış. O zaman gençler, şimdi şey yapmayayım hiç. Uzatmayayım. Çünkü gerçekten bu videoları daha montajlaması var ve şu anda zaten siz montajlı halde izleyeceksiniz. Daha ben bir sürü işim var yani. Bunu yükleyeceğim, montajlayacağım. Ve internetimiz de o kadar yani böyle jet bir internet değil, öyle diyeyim size. O yüzden şimdi şurayı hızlıca bitirip videoyu kapatacağım. Ve artık ileriki bölümlerde de isteklerinize göre bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Tamam, orayı da kırıp aldık. Şöyle. Ne oluyor? Bu ne? Ha, ben chest koymuştum. Ben dedim acaba evin içinde blok mu kaldı? Evet. Şimdi şurayı şuradan şöyle. Dur lan. Neyse dur. Şurayı da hemen kapatayım. Bunu kapattık, bunu kapattık, bunu da kırdık. Ve oyunda en sevdiğim şey de gençler şu. Hani biz bu şekilde blokları koyduğumuzda eğer elimizdeki blok biterse, eğer envanterde daha fazla varsa direkt onu da koyuyor. Ve şu anda oyun kaydetti. Aynen. Tamam, oyun kendi kendine kaydını yaptı. Gelişim sürecindeki kaydımızı. Evet. Şuradan. Evet bakın elimdeki blok bitti. Direkt kalanını direkt envanterdekileri elime geçiriyor. Bu da gerçekten çok güzel bir eklenti olmuş. Hemen şunu kıralım. Evimizin kapısını koyalım. İçeri hemen bir yapalım. Ocak mocak. Ve videomuzu sonlandıralım. Buraya bunu alalım. Buraya bunu alalım. Buraya da bunu alalım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya koyalım. Evet. O zaman arkadaşlar. Şimdi kuma hiç gerek yok bence şimdilik. Şimdi doğma bölgesini nasıl ve nereden ayarlıyorduk onu hatırlamıyorum. Tamam, evimiz oldu basbayağı. Şimdi ben şu şekilde bir... Bakın evimizde gözüküyor hatta şu anda görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şu melek işte kanat işareti olan yerde benim doğum noktam. Evet.
Bu ne abi? F, A, Q. Bu anlamadım. Neyse. Anlamadım. Hiç şey yapmaya da gerek yok. Burada da map'inizi istediğiniz gibi paylaşabiliyorsunuz bir foto falan çekip. Evet. O zaman yatılabiliyor mu şu anlık? Evet. Yattığımızda artık doğma noktamız burası oldu. Evet. Hadi bakalım. Artık doğma noktamızı da ayarladığımıza göre buradan hemen neredeydi o ön kamera alma yeri? Evet. Burası. Evet. O zaman arkadaşlar eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.